Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın. <clears throat> Evet arkadaşlar, <clears throat> abdest nasıl alınır? Sünnet üzere abdesti şöyle alırız. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya deriz. En uzu besmele çeker, ellerimizi üç kere temizce yıkarız. Şekil birde e, ağzımıza sağ elimizle üç defa su alır, çalkalar, dişlerimizi ovalar, temizleriz. Burnumuza üç defa sağ elimizle su çekip sol elimizle sümkürüp temizleriz. Yüzümüzün <clears throat> her tarafını üç kere yıkarız. Şekil iki. Evvela sol elle e, sağ kolumuzu, sonra da sağ elle sol kolumuzu dirseklerimize beraber yıkarız. Şekil üç. Sağ elimizi ıslatarak içi ile başımızın en az dörtte birini mesederiz. <clears throat> Şekil dört. Evet arkadaşlar, ıslak olan ellerimizin küçük ve şehadet parmağıyla kulaklarımızın içini, baş parmağımızla da kulağımızın dışını yıkarız. Şekil beş. Diğer üç parmağımızın dışıyla da ensemize mesederiz, sıvazlarız. Şekil altı. Evet sevgili dostlar, önce sağ sonra sol ayağımızı topuk bileklerimizle beraber temizce yıkarız. Abdestimizi tamamlamış oluruz arkadaşlar. Burada gösterildiği gibi sizlere ben de bunu göstereyim, şekilleri görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Böylece abdesti ne yaptık? Almış olduk. Abdesti bozan şeyler. bir. Küçük veya büyük abdest etmek ve arkadan yellenmek. iki. Vücudun bir yerinden kan ve irin çıkmak. iki. üç. Ağız dolusu kusmak, dişleri kanayınca ağızda tükürükle eşit kan gelmek abdesti bozar. Uyumak ve bayılmak abdesti bozar. Namazda iken yanındaki işitecek kadar gülmek. <clears throat> Evet sevgili dostlar, burada da gusül abdesti alıyorum. Şimdi bunun tanımını yapacağız. Abdest konusunda burada tamamlamamız lazım. Farz ve sünnetlerin uygun bir gusül boy abdesti şöyle alınır. Bir besmele çekilir ve niyet edilir. Niyet ettim gusül abdesti alma diye niyet edilir. İki. Eller bileklere kadar güzelce yıkanır. Tırnaklar arasında birikmiş veya üzerlerine yapışıp kurumuş bir şeyler varsa onlar da temizlenir. Üç. Bedenin başka taraflarında pislikler varsa onlar da ve göbekten aşağı kısımlar güzel, güzelce yıkanır. Bilhassa vücuttan pislik çıkan yerler, avret yerleri önceden iyice yıkanıp temizlenir. Dört. Ağza bol su alınarak ta boğaza kadar gargara yapılarak ağız ve içi ve dişlerinin arası iyice çalkalanır ki ağız temizlenir. Oruçlu olunursa boğaza su gitmesin diye gargara yapılmaz. Boğazı çalkalama işi üç kere tekrarlanır, sünnettir. Burnuna bol su çekip üç kere yıkanır. İçinde kurumuş kir kalmasın diye sol el ile her su çekilişte iyice sümkürülüp temizlenir. Üç kere çekmek sünnettir. Bir kere çekmek farzdır. Bunları akılda tutmalıdır. Altı. Aynen namaz abdesti gibi abdest alınır. Yani ağıza, buruna bol su verip yıkadıktan sonra diğer abdest azalarını da sırasıyla yıkar. Buna namaz abdesti gibi abdest almak denir. Eğer basılan yerde su birikiyorsa ayakları abdest alırken yıkamayıp gusül bittikten sonra çıkarken yıkanır. Çünkü ayaklarının olduğu yerde yıkanma suyu birikmesi olduğu için bu su da kirlendiği için su israfından kaçınmak için ayaklar çıkarken yıkanır. yedi. Abdest aldıktan sonra evvela baş, sonra sağ taraf, sonra da sol taraf omuzlar üzerine e, üçer defa su dökülür ve elinde elin erebildiği yerlere kadar vücut iyice ovuşturulur. Hiçbir kuruluk kalmaksızın tepeden tırnağa Beden iyice yıkanır. Böylece kurallarına uygun tam bir gusül abdesti alınmış olur. Ey dost! Gusülde vücudumuzu ovalamaktan amaç kuru bir yer kalmamak içindir. Bugün evlerde modern banyolar var. Buralarda duşlardan akan bol sular var. Sabunu, şampuanları var. Bunlar önceden kullanılıyor. Yani pisliklerin, kirlerin temizlenmesi için sabun veya şampuan kullanılıyor. Bu şekilde temizlenen bir vücutta elbette ki kuru bir yer kalmayacaktır. Sabunla veya şampuanla kirleri temizlenen bir vücut pırıl pırıl olmuştur. Gusül abdesti alırken ağız, burun güzelce çalkalanıp vücutta tepeden akan su ile önce baş, sonra sağ ve sol, sonra da sol omuzlardan akan su ve serbest kalan ellerle vücut ovuşturulur. Elbet öyle gusül abdesti almak kolay ve temiz bir abdesttir. Su kendiliğinden akıyor, elleri serbesttir. Her tarafı ovala, ovalayabiliyor. Hulusa önemli olan vücutta kuru bir yer bırakmamaktır. Küpe delikleri, dar yüzük altları, göbek çukurları, saç diplerinde, diplerine de suyun ulaşması da dikkat edilecek konulardır sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, böylece e, abdest konusunu da bitirmiş olduk sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, abonelik eklemeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.